Telefon.
Şimdi ilk karşılaşmamız Nehir'le Ela A ve E harfiyle oynayacaklar. Ela, Nehir mavi E'yi seçti. Sen de istersen kırmızı A'ları al. Tıkla kırmızı A'nın üstüne.
Hazırım.
Ela, Nehir sen de hazır mısın?
Taş, kağıt, makas.
Makas.
Taş makası ezer. Ela başlıyor. Siz hazır mısınız? Yunus Emre siz hazır mısınız?
Biz hazırız.
Öğretmenim geldim.
Sümeyye, evet Sümeyye başla bakalım. Oo, burada ya biri yenecek ya biri şu anda. Sümeyye çok kritik bir hamle. Doğru karar vermen gerekiyor. Evet. Bu ne demek Nehir?
Yine beraber.
Sümeyye kazandı ama benim de kazanma şansım var. Çünkü şöyle bir şey yapabilirim.
Yapabilirdin ama şu anda evet yapabilirdin ve kazanabilirdin. Ama önceki hamlede Sümeyye oyunu bitirdiği için bu oyunu Sümeyye kazanmış oluyor.
Evet.
O zaman senin ne demen gerekiyor?
Evet. Tebrik ederim.
Aferin sana. Süper. Tebrik ederiz Sümeyye. Şimdi
Teşekkür ederim Nehir.
harika.